Süleyman Bey'in ifadesi hazır efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Süleyman Bey, sizi buraya kadar yorduğumuz için kusura bakmayın.
Rica ederim. Ancak her adımı telaffuz eden için beni gözaltına alacak olursanız...
Haklısınız.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Süleyman Çesen ifadesini verdi ve savcı beyin isteğiyle buradan ayrılıyor.
Süleyman Bey.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Sizin göreviniz bitti. Süleyman Bey'i rahatsız edemezsiniz. Lütfen bizi şikayette bulunmak zorunda bırakmayın.
Bu kadar kolay değil mi? Büyük iş adamı Süleyman Çesen kendisine tek bir soru bile sorulmadan salıveriliyor.
Biraz daha saygılı olun kardeşim.
Yeter. Ama henüz bitmedi.
Nasıl konuşuyorsunuz böyle?
Yeter! Boyunu aşıyorsun delikanlı.
Bu iş burada kalmayacak. Ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Ne istiyorsun sen?
Süleyman Çesen'i.
Dinliyorum.
Efendim şu an merkezdeyiz. Diğerlerini adli tıbba sevk ediyoruz.
Tamam, siz sevk işlemlerini yapın.
Anlaşıldı.
Tamam. Amirim, diğer adamları adli tıbba sevk ediyoruz.
Tüm güvenlik tedbirleri alındı mı?
Evet amirim, merak etmeyin. Kurşun geçirmez yelekler ve en iyi adamlarımız yanındalar.
Başına dikkat et.
Dikkat edin! Ateş edin! Dikkat edin! Ateş ediyorlar! Dikkat edin! Herkes yere yatsın!
Çok iyi bir haber. Bu demektir ki her şey planladığımızdan daha çabuk olacak.
Henüz evet demedim.
Bizi mutlu edecek şeyler hep imkansız olan şeylerdir. Ve imkansız şeyler için savaşanlar bir gün kaybedecek ve derin bir mutsuzluğa gömülecek olanlardır.
İmkansız diye bir şey yoktur. Ne olursa olsun sonunda Ezo'yu bulacağım.
Ezo'ymuş. Onunla yaşamayı düşündüğün hayat, herkes, her şey değişti.
Hayır. Ne Esmer ne de Ezo değişti.
Sen hiç büyümeyecek bir çocuksun biliyor musun? Esmer ve Ezel diye bir şey yok. Olamaz da. O yüzden Çesen'in damadı olmaya bak.
Bundan böyle boyundan büyük işlere kalkışmayacaksın. Kapa çeneni! Eğer sözümü dinlemezsen yandın. Hem de cayır cayır. Diyeceksin ki seni niye gebertmeyeyim? Affa uğradın. Fakat şunu unutma ki sabır taşım ha çatladı, ha çatlayacak. Anlaştık mı Ali Bey? Anlaştık mı dedim la?
Anlaştık. Anlaştık.
Aferin sana. Aferin.